Allah Allah! Allah Allah! Bismillah, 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 bismillah.
Korkma evlat. Ben sana yardım etmeye geldim.
Yok amcacığım yok, benim yardıma falan ihtiyacım yok. Allah'ını, <laughs> Allah'ını seversen git ne olur, benim yardıma falan ihtiyacım yok. Zaten şans oyunlarından gelen paranın hayrı olmaz derler. Vallahi parası neyse vereyim git. Zaten böyle aksakallı dedem olur, insanın yüzünde biraz nur olur ne olur. Bismillah, bismillah.
Bak evladım, ben sana bir şey söylemeye geldim. Sen şimdi şu Şu kızı... P, P, şu kızım yani yani şey... Şey şey olursa e, şeyi şey olur ona göre şey olmaz.
Muhakkak, mutlaka.
Ne oldu? Niye durdu bu adam ya? Dede. Dede. Dede o kızdan uzak dur, başına çok büyük işler gelecek. Çok kötü şeyler gelecek ya başına. <laughs> Abi ağzımın içine bir sıksana şunu.
Tamam, tamam.
Ne olur ağzıma sık.
Tamam, Kestim tamam kestim. Vallahi kendi atıyor, kendi atıyor.
Evet, e, beni iyi dinle şimdi evlat. Ee, şimdi bak e, ne söyleyeceğim sana.
O kızdan sana hayır gelmez.
E, o kızdan sana hayır gelmez.
Hangi kızdan?
Siz ayrı dünyaların insanısınız.
E, siz, siz ayrı dünyaların insanlarısınız.
Hem ne demişler, davul bile dengi dengine.
E, hem bavul bile dengi dengine bu devirde gelin güvey oluyorlar. Yani ne olmuş ki?
Neymiş?
Bavul mu?
Bavul mu? Ya şey yani bavul diyorum hani bu, bu şimdiki bavullar bir acayip olmuş canım. Böyle tekerlekli falan oluyor yani. <laughs> Yani anlamadım ki.
Amca, Amca bak sen eğer açsan bir şeyler ye sonra sakin kafayla konuşalım olmaz mı?
He. Oh be, seni şimdi sevdim evladım. Seni şimdi sevdim. Oh, onlar beni aç açına çalıştırıyorlardı biliyor musun?
Onlar mı?
He.
Kimler?
Şey ya...
Hidayet ya orada on üç on dördü verir misin anahtarı? Bu bozulmuş mu ne olmuş anlamadım ya.
He ya bu bozuldu ya. Şunu bir yapıverin. Hep hararet yaptı, duman yaptı.
Ya.
Şunu ne olur yapıver bak Mecnun.
Ya yedi sekizi mi versen ne ya? Hayır ağız tadıyla bir film izleyelim dedik. Projeksiyon makinemizi kaptık geldik. O da içine makine motoru mu oldu ne olduysa.
Dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme
İs İskender. Ya. Ya dünya dünya aman iki dünya.
gülen dünyada.
İskender. İskender. Merhaba. Eğer yurttan sesler faslı bittiyse lütfen çözer misin beni? Gidip bir çakmadan şu benim asayı almam lazım.
Dede nedir senin bu halin? Ayrıca da lütfen benden bir şey isteme. Bu evde olup biten hiçbir şeyi ben artık anlamıyorum. Anlamıyorum, anlamıyorum. Beni hiç bulaştırma. Sen güzel bağlanmışsın sandalyeden kıpırdayamazsın. Az sakallı dede de yok. Ben güzel güzel işimi gücümü yaparım. Oh, bana göre dünya.
Yahu İskender anlamıyorsun. Önemli diyorum ya. Asayı çakmadan almam lazım. Çok önemli. Hayır bırak asayı, üstüm başım onda.
Vallahi kusura bakma ama asanı kaybetmeseydin. Koskoca dede olmuşsun, bir asaya sahip çıkamıyorsun. Olmaz böyle şey. Mecnun da küçükken oyuncaklarını kaybederdi. Yavrum hiç gelip söylemezdi. Neden? Çünkü ağzına terliği yiyeceğini biliyordu. Acaba ne yapsak? Seni de böyle terlikle falan mı şey yapsak? Belki eşyalarına sahip çıkmayı öğrenirsin.
Öyle oldu demek ha.
Ee,
Öyle oldu demek İskender Bey. Tamam, tamam, tamam. Ben bunları yazdım. Sonra hepinizden tek tek hesabını soracağım bunları.
sor tabii. Sor, hakkındır dedeciğim.
Hayrola? Sen ne yapıyorsun böyle gece gece? Hı? Yat geber ekmeği mi?
Yarına ziyafet var. Ziyafetin hazırlığı bu.
Ziyafet mi? Ha, hayrola kimin sünneti var?
Sünnet münnet yok. Oğlanın sünnetini biliyorsun, sen bilmiyorsun. O zaman yoktun. on dört yaşında hallettik. Yarın başka şey var. Yarın ne var biliyor musun dede?
Ne var?
Pakize. Pakize geri dönüyor dede.
Ne?
Ah, ah! Bir bu eksikti. Tamam gel, kal ama bu gece son. Çünkü yarın aşağı iniyorsun, salonda yatıyorsun, Pakize geliyor zira.
Pakize mi geliyor?
Pakize geliyor.
Niye?
Niye ne oğlum, o benim karım, ne demek niye ya?
Ya bırak Allah aşkına ne karın ya. Seni ta ne zaman Almanyalardan boşamadım o. Allah Allah. Boşamış seni yıllar önce bilmem ne olmuş. Sen de hala karım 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 ya. Dik dur biraz dik. Hayatta bir dik duruşun olsun ya.
Ağır konuşuyorsun Erdal. Bir. İkincisi sana ne oluyor? Sen niye bu kadar sinirleniyorsun ki? Sana ne yani?
Sinirlenirim arkadaş. Sinirlenirim tabii ya. Allah Allah. Benim karım beni evden atıyor da senin ta boşadığın karın Almanyalardan nasıl geri dönüyor?
Evet.
Allah Allah. Nasıl iş bu kardeşim? Ben mutsuz oluyorum da sen nasıl mutlu oluyorsun? Adalet mi bu yani? Ben bunu anlayamıyorum ya.
Çok haklısın. Hadi iyi geceler, hadi.
Ha. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika İskender.
Evet.
İskender bir dakika.
Dinliyorum, evet.
Aile toplumun kalbidir. İskender, aile toplumun kalbidir İskender.
Ya yürü git hadi be.
Bir dakika. Bir dakika dur. Tamam. Tamam. Tapuyu veriyorum ben sana. Tapuyla geldim. Al tapuyu. Al. Tapu senin olsun. Yeter ki ben Nurten'le düzelene kadar burada kalabileyim. Tamam mı? Al.
Sen ciddi misin?
Üzgün.
Ciddi değilsin, üzgünsün.
Al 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 al. Tamam tamam.
Geç. Geç, yarın akşam aşağıda yatacaksın. Hadi bakalım. Ne oluyor? Metin. Buyur. Nerelerdeydin?
Ülke elden gidince siyasi sığınmacı olarak gittim paşaya.
Hangi paşayı?
Koca Mustafa Paşa'ya.
Hmm.
Çok iyi ağırladılar beni.
Hmm.
Çok. Mükemmel.
Yani diyorsun ki koca ülke gitti elden ha?
Yok canım. Ülkeyi tekrar geri aldım. Dilencilik deyip geçme. Deli para var o işte İskender.
Vallahi.
Hı.
E o zaman gitsene kardeşim ülkene. Allah Allah, ne sıkıştırıp duruyorsun bizi?
Canım şu anda ülkede ilaçlama yapılıyor. İlaçlama bitince gideceğim.
Evet.
Ayrıca istenmiyorsam hemen gidebilirim.
Yok yok öyle bir şey yok. Sen de alıngan olma. O canı sıkkın onun biraz. O yüzden şey, moral bozuk. Sen de yat uyu. Saçma ama şey, şey yapma öyle o şekil ya. Ben senin Nurten'le problemini halledeceğim. Tamam rahat ol sen.
Vallahi.
Tabii ki ya. Şüphem mi var?
Yemin et.
Ne yapayım?
Yemin et. Bak edemiyorsun işte. Edemiyorsun, gördün mü? Yemin edemiyorsun. Yemin etsen inanacağım belki. Ama biz senin umurunda mıyız tabii? Senin karın geliyor, biz ah umurunda mıyız acaba?
Erdal, Erdal vallahi billahi tallahi senin Nurten'le sorununu çözeceğim. Hiç merak etme sen ya.
Allah razı olsun İskender.
Tamam hadi uyu.
İskender.
Hı.
Bu şimdi bizim son gecemiz mi?
Kapat gözünü. Çek o dudakları içeri.
Ya bal mı bu? Hakki bal mı bu? Kavurma mı geliyor? Ya böyle bir sofra vardı, bana niye söylemediniz? Gittim saçma sapan yerler yedim ya. Ben bugüne kadar kahvaltı etmemişim. Sunta kemirmişim. Biz neredeydik bugüne kadar? Bu kahvaltıyı da ben ne yedim acaba bugüne kadar?
Nurten abla, bunlar gerçek mi? Bunlar gerçekten biz mi yiyeceğiz? Ben çünkü kıyamıyorum şu anda, dokunamıyorum.
Yiyin arkadaşlar. Afiyet olsun.
Çok sağ ol ya. Allah razı olsun, yemin ederim ya.
El alem yiyeceğine siz yiyin.
Bana, a, ben sevmediğimde bir şey sam, şey ya böyle samsak samsak. En güzel nereden başlanır ya? Nereden başlayacağım bilemiyorum ki şu anda.
Kavurma.
Bir şey söyleyeceğim. Erdal abiyle bunların arası mı bozuk acaba?
Ay ne diyor acaba? Çok büyük dedikodu var orada.
Ne diyor?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Ne diyor?
Ne? Ay ha, hiç anlamadım ki.
Ne diyor? Erdal abinin cebindeki yüzüğü bulmuş olabilir.
Yüzük mü bulmuş?
Hmm.
Ne yüzüğü ya?
Ne yüzüğü mü?
Ha?
Dalga mıyız ya? It's a long, long story.
Ne?
It's a long, long story.
Ha, abi hiçbir şey anlamıyorum. Ben geri zekalı mıyım acaba? Hayır her şeyi anlamak istiyorum. Yetişeyim istiyorum. Takip edeyim istiyorum. Hiç anlamıyorum ya.
Bak evlat, bazen bazı şeyleri anlamamak çok önemli. Çünkü anladığın zaman ne oluyor? Derdin oluyor, tasan oluyor, kafanda uğraşacak, seni yaşlandıracak, ölüme yaklaştıracak şeyler oluyor. Hiç anlama, mutlu ol. Daha iyi.
Yavuz abi bir şey soracağım.
Hı.
Bu içindeki emekliyle bizi ne zaman tanıştıracaksın?
elli altı dolduğunda.
Vallahi mi?
elli altı. Şimdi gün doldu, yaşı bekliyorum.
Evet. Allah Allah.
Ha.
Çok az kaldı değil mi? Bir şey.
Az kaldı, az. Ay canım acıyor, vallahi canım acıyor. Bakma bu hallerime ya. Vallahi canım acıyor ya. Midem ağrıyor artık acımdan ya.
Neden acıyor acaba?
Eylül, meylül.
Eylül meylül mü?
Hı.
Eylül'ün acısından mı canın acıyor?
Ya midem ağrıyor artık.
O nasıl can acımakmış ya?
Hı.
Öküz gibi yedin deminden beri kavurmaların yarısı bitti. Nasıl bir acıysa bu artık?
Acıdan mı acaba?
Ben ne bileyim kahvaltıda hafif acı mı gerekiyor acaba?
Demek benim baştan başlamam lazım her şeye ya. Nasıl yapacağız onu ya?
Selam gençler.
Ha.
Abi gel. Ne oldu ya? Bakalım patlattınız.
Ya onun gibi bir şey. Hadi gel. Göm. Göm kavurmayı göm. Göm kavurmayı.
Sağ ol Yavuz. Çok isterdim ama işim gücüm var. Mecnun'u almaya geldim. Hadi Mecnun kalk gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Hadi kalk gidiyoruz, işimiz var.
Ne acımız var ya? Allah aşkına hangi kuvvet benim masadan kaldıracak? Bir düşünsene.
Hadi kalk, eşya taşıyacağız.
Eşya taşıyacağız bir de. Şu masayı bırakacağım, eşya taşıma. Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bak ameliyatlıyım, bel fıtığım vardı.
Evet.
Aldırdım fıtığını, geyiğine girmiyorum bile. Düşün, eşya taşıyacakmışız. Nasıl onu hesapladın da geldin?
Hadi yürü, Leyla'nın ofisini taşıyacağız. Hadi.
Ben bu kıza ne ara bu kadar aşık oldum ya? Oldu size afiyet olsun. Kaan'cığım ha burada mısın? Hadi.
İskender.
Heh.
Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da arkadaş. Sakın bu işin içinden bir çapak çıkmasın sonra.
Ne çapa abi?
Yani ne bileyim ben. Sakın bu kadın